Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin ve bakalım bize bugünkü fincanımızın mesajı neymiş hep beraber izleyelim. Arkadaşlar öncelikle ben şunu bildirmek istiyorum. Ben e, videomu fincanımı niyetlenirken herkesin kalbinin karşılığını e, yaşayabileceği bir e, hayat dileyerek temennisinde bulunarak kapatıyorum. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar olacaksınız arkadaşlar. Ee, nasıl ulaşım sağlayabiliriz Buket Hanım diye size bana soruyorsunuz. Mesajlar geliyor bu yönde. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Aşağıda bıraktığım link üzerinden de bana ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar. Ben şimdi sizlere de açıp göstereceğim. Oo, bayağı karışık olduğumuz bir içimiz varmış diyebiliyorum açar açmaz. Şimdi şöyle yapacağım. Sizlere de göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, yani şöyle söyleyebilirim. Şuradaki üç rakamlarını görüyor musunuz? Ee, orada bir insan karşınızda duruyor. Ee, arkasında da birini almış. Yani birisi birinin arkasına saklanmış. Siz bir mücadele eder iken, iki kişi için mücadeleniz varken karşınızdaki bir kişinin birinin arkasına saklandığını görüyorum. Ee, burada önünüze baktığınız noktada biriyle anlaşmak istediğinizi görüyorum. Çok güzel bir mantar hali var aslında evle alakalı olarak. E, eviniz için mücadele veren, veren bir halde olduğunuzu görüyorum ben sizin. Yani bir kancayı atmışsınız konunuzla alakalı. Bu iş olacak der gibisiniz açıkçası. Yani böyle mücadele edecek bir yapıdasınız ama diyorsunuz ki ben artık çok yoruldum. Ben görevimi yapıyorum da karşı taraf da birilerinin arkasında kalmasın. Artık o da çıksın. Hodri meydan gibi yani. Bir soru işaretiniz var ciddi anlamda. E, bunu netlik, artık netlik kazanmalı der gibisiniz. Şimdi ben böyle geçmişinizde böylesi bir şey yaşadığınızı, sonrasında artık hani bir değişim, bir değişiklik, bir ev taşıma, taşınma, gitme ya da iş çıkma, hani bir değişim istiyorsunuz. İki kişi karşılıklı konuşmanız var arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir filizlenme var aranızda. Yani bir şeyleri artık ektik de gel beraber büyütelim evresi. E, aldığınız karar sizin adınıza doğru olmuş. Çünkü bakın şimdi orada e, bembeyaz bir çizgi var yukarıya doğru çıkan ve bir S verilmiş adeta. Yani sanki bir şeyler yenilensin diye alınan kararlarınız var. S harfiniz çok hakim. Ben sizin mücadelenizde birilerinin de dahil olduğunu görüyorum. E, hatta e, Sanki dönem olarak o kadar her şey üst üste geldi diyorsunuz ki e, burada keşke sizin gibi mücadele etse karşı taraf, daha hızlı olsaydık der gibisiniz yani. Ama sonrasında güzel bir dinlenme haliniz, belki kendinizi toparlanma, bir nefes aldıracak, aldırmış. Şimdi ben sizin bugününüze baktığım zaman şöyle bir şey görüyorum bir defa. İki kişi karşılıklı, ortada biri var. Ya ortada bir mesele var daha doğrusu duran. T harfi çıkmış tam ortanızda, hatta böyle yani haç gibi de duruyor bakıldığı zaman. İki tarafında bir şeyleri denklemeye çalıştığını görüyorum. Erkek olarım olan kişinin e, para ile alakalı olarak gücü elinde tutmaya çalıştığını görüyorum ama bir fikir çatışması halindesiniz. Ortada duran konu ne ise bir, bir kişiymiş gibi, bir paraymış gibi duruyor burada. Bununla alakalı bir zemin üzerinde yani bir parayı koruma hali var. Bir parayı elde tutmak isteyen bir erkek var. Ee, ama çok ikilem yaşayan bir kadın görüyorum. Arada duran bir çocuk ise ya da bir mal durumu ise kadının kesinlikle kararsızlığı söz konusu. Bakın şimdi karşınızdaki kişinin size elini kaldırıp böyle yeter artık e, duruşu var. Haksız, hem suçlu hem güçlü misali. E, haksız elini kaldırmış bir silah tutuyor gibi, bir çapa tutuyor gibi inatçı bir insanla boğuşuyorsunuz. Ve siz onun karşısında e, yani sizi haksızlığa uğratan biri var karşınızda. Bir de güçlü, hani hem suçlu hem güçlü misali. Ee, çok da güzel bir yer. Ben sizin üstündeki arabayla beraber baktığım zaman sizin bir taşınma, bir değişme, bir e, bu haksızlığa direnecek oluşunuzu söyleyebilirim. Bir dava durumu var yine. Çok kısa bir süreç, uzamayacak. Yani öyle sizin sizi kemir kemirtip böyle hani kanırtarak, kemirerek, e, sizin içinizi körelterek gitmeyecek. Çok anlık gelişme var orada gördüğüm ama e, sonu sizin adınıza hayırlı oluyor diyebilirim. Bir ikilem yaşayacaksınız. E, emek verdim hemen bitemez der gibisiniz. Pes etmeyeceğim der gibisiniz. İki kişi karşılıklı konuşup bir karara varma haliniz var. Önümüzdeki bir aylık süreç içerisinde aslında hızlı gelişecek bir dava ama karşılığını hemen alabileceğiniz bir sonuç sizin adınıza yenileneceksin, mecbursun, bu sayfayı kapatacaksın gibi ya da bizzat aslında o kötü günler bitti, kapandı, yepyeni bir sayfa var gibi. Sizin her şeyden önce e, alacak olduğunuz kararların, e, ben bu arada çok sık söylüyorum ama nereden biliyorsun altının üstünde niye olmadığını? Yani şimdi orada bir bitiş var. Bir işten ayrılış, belki kamudan ayrılıyorsunuz, belki davalıksınız, belki bir ayrılık, ilişki ayrılığı bu. Ama önünüzün çok e, Bir kere geçmişle, geçmişten daha net, geçmişten daha sorumsuz, sorumsuz, sorunları olmayan ama sizi kesinlikle yepyeni bir hayat bekliyor diyebilirim. Evet, burada sorumluluğunuz artacak. Hatta bazı karışıklıklar yaşayacaksınız. otuz iki rakamını çok net görüyorum. üçüncü ayın ikisinde olabilir. ikinci ayın üçüncü haftası olabilir. Yani üç hafta sonra ayın otuz iki gün sonra olabilir. Bu denklemi siz değerlendirin. Yan yana durdukları için üç ve iki rakamı çok net. Yani siz S harfi de var burada. Bir belirsizlik süreci var. Etrafınızın hayatınıza müdahale edecek oluşu ama sizin kendinizi kuğu gibi yükselttiğinizi gördüm ben burada. Bir kadınından gelecek destek ya da bizzat izleyici kadın arkadaşlarım sizin güçlenecek oluşunuzu söyleyebilirim. Ee, burada iç dünyanızdaki mesajları alın, iç sesinizi dinleyin, sezgilerinizle de hareket edin mesajları var. Ee, biraz belirsizlik hissediyorsunuz önünüzde. E, yapabilir miyim, halledebilir miyim diyen bir e, süreç ama evet üstesinden geleceksiniz. Geçici bir süreç, şöyle bir dava e, netleşmesi, yeni bir sayfa açması, yeniliklere gitmeniz ama bunun dışında e, sonrasında güçlenmeniz ve ailece belki de bir şeyleri kutlamanız var. Şurada gördüğüm bayağı dört kişinin böyle, hatta bir kişiyle burada ayağı ağız ağza dudak dudağa gören bir gördüğüm bir çift de var. Hayatınıza yeni biri girebilir mi? Evet. Ya da siz bu e, karı koca beraber bu sıkıntılı süreci aşabilir misiniz? Evet. Yani ben orada bir çifti bağlı görüyorum gönülden birbirlerine. Bu dönemi atlattıklarını görüyorum. Ailece de aşağıda resmen bir kutlama var. Kaplumbağasını sırtına almış, bu evle alakalı yükünü taşıyan bir insan ya da taşınma gerçekleşmiş ve yepyeni bir hayatı kurduğunuzda daha ferahsınız. Şimdi ben sizin bir üç ay sonranıza baktığım zaman emeklerinizin karşılığını alacak olduğunuzu, A harfinden S harfinden bir kişi size çok ciddi yardımda bulunacak ve çıkış yoluyla alakalı bir kutlama hali var benim orada gördüğüm. Ferahlayacak içiniz, mücadeleniz maalesef önce bir bitiş tamamen ama sonrasında yeni kurduğunuz sayfada diyebileceğim. Ee, sizi bekleyen güzellikler var. Özellikle Mart ayı biraz sizin adınıza mücadeleyi bolca vereceğiniz, sonrasında kendi hayatınızı ciddi anlamda hak ettiğinizi alacak şekilde ilerleyecek. Hatta kutlamalarınız var. Yani burada kutlama e, terfi almış kutlamadır, ev aldığınız kutlamadır, süreç bitti kutlamadır ama sizi destekleyen kişilerle beraber huzur içerisinde bir zafer kutlaması olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi A harfiyle alakalı ve Ş ve S harfleri hakim burada gördüm. Bir dört ay sonranızda e, çatıyla alakalı Ee, orada bir yüzleşme var. Geçmişinizden gelen birinin size bir haksızlık ettiği gerçeğiyle yüzleşmeniz mümkün. Yani siz bir şeyleri öğreneceksiniz orada. Yolunuzu çizmiş gidiyorsunuz. Sadece önünüze engel değil de geçmişinizle yüzleşmek sizi bir üzecek. Çünkü şey hali var orada benim gördüğüm. Bir, e, bir şey öğreniyorsunuz siz orada ve bu öğrendiğiniz şey sizi o an sadece modun, yani modunuzu da düşürmeyecek de hani bu, bu mücadeleyi vermeden de olabilirmiş dedirtecek bir gerçekle yüzleşmeniz mümkün. Evet, bunu çok net görüyorum. Ee, ama gücünüzü de aslında bitirmiyor. Ben bol bol araba gördüm. Araba gö- almak isteyen kişiler arabanızı alabilirsiniz ama araba ayrıca da taşınmak, hayatınızı yenilemek ya da bir yerden başka bir yere gitmek olarak da değerlendirilebildiği için ee, araba da almanız mümkün. Ama taşınıp yeni bir hayat kurma ihtimaliniz de mümkün. Tayin bekliyorsanız da çıkabilir. E, atamanız da gerçekleşebilir. Ya da bir boşanma ise bu gördüğüm dava durumu, boşanma sonrasında hayatınızı yenileyeceksiniz. Başka bir yere gideceksinizdir. Onun mesajı diye değerlendiriyorum ben. Şimdi arkadaşlar bakalım tabağımız bize neler söyleyecekmiş. Sizlere de göstereceğim bunu. Aile bireylerinin toplandığı, hanenin içerisinde bir kalabalıkla konuşma hali var. E, bu balık üstünde duran, özellikle yaş olarak büyük bir insanla diğer hani Seferoğulları, Telloğulları gibi bir ayrım var. S harfi burada da çok net çıkmış. Bir insan sadece pişman ve bir şeyleri size itiraf edecek. Bunu çok net gördüm. Maddi kayıp uğratmış, maddi zorluk yaşatmış ve bunu size itiraf ediyor resmen. E, ama ortada bir uzlaşma olabilecek bir kalabalık toplanması var orada. Çok uyanıklık yapmış bir kadın görüyorum. Yani burada bol bol itiraf var. Parada pinti davranan, e, sözde uyanıklık yapan bir kadın var. Ben sizin açtığınız sayfada gidecek olduğunuz yolda beş rakamı çok net. E, T harfiniz çok net. Burada iki çiftin özellikle mesela aşk tarafınıza baktığım zaman bir beraberliğinizin olduğunu, kafa kafaya vermiş bir çiftin etrafındaki olayları artık daha fazla kafa yormayalım, gel biz yolumuzu çizelim dediğini görüyorum. Nitekim de aslında üç kişilik bir e, sevinç hali var. Bir kişi aracı olabilir, hayatınıza biri girebilir ama bu ilişki güzel gider. Hatta bunun dışında yanınızdaki insanların da sizin adınıza sevinçle baktığını görüyorum. Ailede bir yüzleşme ortamı olacak, evet, ama hmm, hani kapanacak o yaralar. Hani belki de sırf yüzleşme olmadığı için açık olan yaralarınız var ama kapanıyor diyebiliyorum. İşle alakalı bir haksızlık ya da sanki böyle bir ben mücadele ediyorum ama tam karşılığını alamıyorum dediğiniz bir haksızlık ibaresi görüyorum.
Bununla mücadele edecek olduğunuzu görüyorum. Kalabalık bir iş yeriymiş gibi. Özellikle iki kişi bu anlamda oldukça sizin arkanızdan kuyu kazmış, sanki konuşmuş. İş yapmışsınız, yapmamış demişler. Sanki siz işinizi tamamlamamışsınız, ya, tamamlamadı, yarım bırakıyor demişler gibi bir konuşmaları duyup hayal kırıklığı yaşayacaksınız orada bir kere. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Sonrasında bir es verip dinlenme süreciniz var gibi. Bu durumu kabullenecekmişsiniz gibi. Çünkü orada en yakınlarınız dahi ya da çok sevdiğinizi düşündüğünüz arkadaşlarınız dahi kuyunuzu kazmış olabilir ibaresi var. Bu anlamda dikkat et, gözünü dört aç diyor. E zaten siz bazı gerçeklerle yüzleştikten sonra bir dinlenme evreniz olacak ama ben ilerisi için size güzel e, açılıyor ama iç ses, iç ses, iç ses. Burada gördüğüm ne olur? Bu kişilere karşı temkinli ol, iç sesini dinle, bu zararı görme der gibi. Köklü bir ağacınız var. Ağacınızın dalları daha yeşermemiş. Yani emek vereceksiniz yeşermesi için. Böylesi bir iş e, süreci vermiş. Ama sonrasında aşk tarafında da gördüğüm gibi üç, üç kişinin çok güzel bir mutluluğu, e, ferahlaması e, ve de şöyle bir şey var. Aile içerisindeki bu yüzleşmeler size iyi gelecek. Özellikle erkek olan ve kadın olan hane büyüklerinizin rahatladığını görüyorum. Ferahladığını görüyorum. Bu anlamda dökülen dökülsün, bazı yüzleşmeler olacak sizin hanenizde. Etrafınızın sonrası konuşulacak oluşun ama tılsımınızı görüyor musunuz? Çepeçevre olmuş bir koruma kalkanı gibi. Yani siz mücadelenizi verdikten sonra bu artık e, nazar e, kökenli ya da kadersel bir engel diyebileceğim bir mücadele edecek zorluğunuz da kalmıyor. Sadece iş yeriyle ilgili bir aldanabilirsiniz, dikkat et uyarıları vardı ama sonrasında bu durumu aştığınızı gördüm açıkçası. Dilerim güzel söylediğim her şey gerçekleşir arkadaşlar. Falımın sonuna geldim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Ee, kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Ben e, size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlamanız mümkün. Aşağıda bıraktığım bir link var. Artık bana oradan da ulaşım sağlanabiliyor. Buket Hanım çok pozitifsiniz. Ses tonunuz çok pozitif geliyor. Söyledikleriniz çok pozitif diyorsunuz. Çünkü benim yaşam kaynağım, daha doğrusu buradaki e, bu kanaldaki yaşam kaynağım ve enerji kaynağım sizlersiniz. Sizlerden aldığım enerjiyle ben ayakta duruyorum ve yoluma devam ediyorum. Ve sizdeki enerjiyle besleniyorum. Dolayısıyla aslında sizler de iyi ki varsınız. Tabii ki de eleştirilere açığım. Tabii ki de hmm, ben buradaki önerilerinize de açığım. Bununla alakalı olarak şey, e, Mutlaka dikkate alıyorum sizden gelen tüm eleştirileri. Sizden tek ricam, bazı haddini aşabilecek yorumlar ya da istekler geldiğinde ben bir tek buna karşı gardımı alıyorum açıkçası. Burada bir üslubumun olduğunu düşünüyorum. Bir çizgimin olduğunu düşünüyorum. Yani kendi benliğimi burada çok rahatlıkla yansıttığım bir alandayım. Hani benim çizgimin dışındaki gelebilecek her türlü üslup bana göre hayatımda barındırmak istemediğim kişiler olduğu için de gardımı alıyorum. Ee, geleceği Rabbimden başkası tabii ki de bilemez. Biz bunun bilincinde olan insanlarız. Ben o şekilde fal bakıyorum. Siz bu şekilde falı dinliyorsunuz. Gelen yorumlara saygı duyuyorum. Ee, yani süreç itibariyle zor günler geçiriyoruz. Ee, insanların artık psikolojik sağlığı da etkileniyor maalesef ki. Dolayısıyla saygı duyuyorum genelde. Ee, dilerim bu süreç biter, bir an önce özgürlüğümüze kavuşuruz ki sağlığımızın hem bedenen hem psikolojik olarak onarabiliriz artık. Süreç bitsin diye dua edenlerdenim ben de. Meğer ne güzel günlermiş diyoruz maalesef geçirdiğimiz o sıkılmış olduğumuz zamanlara dahi. Ee, ben herkesin kalbinin ekmeğini yemesini, e, kalbinin gönlünün ekmeğini yemesini temenni eden biriyimdir. Ee, izliyorsunuz, iyi ki varsınız. Gün geçtikçe de büyüyoruz. O yüzden diyorum ki ben, bir kişi haksızlığa uğratıyor, sınanıyoruz, insanoğluyuz. Bedduanın enerjisi negatif dönüp dolaşabilir. Hani benim buradaki kanalımı izleyerek alışkanlık itibarı oluşturabildiysem birine ve o benim bu alışkanlık <laughs> itibariyle de kendisi diyebiliyorsa artık beddua yerine gönlünün ekmeğini ye diyebiliyorsa ne mutlu bana, amacıma ulaşmışım demektir. Her videomun sonunda mutlaka sohbet ediyorum. Sanki size bakmışım ve karşılıklıymışız gibi hissettiğim için. Buraları da dinleyen tüm arkadaşlarıma selamlar. Biliyorum dinliyorsunuz. İnanılmaz motive ediyorsunuz beni. Çok güzel mesajlar alıyorum. İyi ki sizler de varsınız. Videomun sonuna geldim. Ee, sabah on, akşam saat yedi itibariyle her gün iki defa video yayına alıyorum biliyorsunuz ki. Kendinize çok iyi bakın. Başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.